Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün biraz daha geçmişe gidiyoruz. GameStar Micro Genius'un bu efsane Atari'si 96-97 yıllarından kalma. 97 yılıymış, bakın burada da yazıyor. New Design. Micro Genius'un bu efsane Atari'siyle bugün güzel bir nostalji yapacağız. Aslında bu Sony televizyonu biliyorsunuz ki bu retro havayı güçlendirmek için almıştım. Araştırıp bulmuştum. Ama tek bir girişi var. Sadece RF girişi var arkadaşlar. Diğer AV girişleri yok. SCART girişi de yok. Sadece RF girişi var. O yüzden biraz PlayStation'ı çalıştırmakta sıkıntı yaşadım. Çalıştıramadım daha doğrusu. Şöyle bir dönüştürücü aldım. AV kabloları RF'ye dönüştürüyor. Ama şu an bunu başaramadım. Muhtemelen biraz daha araştırmam gerekiyor. PlayStation'ları denedim. 2'yi denemedim. Sadece 1'i denedim. Her iki konsolda hem normal kasa hem slim kasayı ama maalesef çalıştıramadım. Neyse ki bu Micro Genius çalıştı arkadaşlar. Bu efsane Atari çalıştı. Çünkü bunda tek RF girişi de var. İki AV kablosu girişi de var. Ve şimdi sizlerle beraber şöyle bir 97 yılına, 96 yılına, hatta çıkan oyunların tarihlerine göre biraz daha eski de olabilir. Ama yine de ortalama söylersek 2025 neredeyse 30 yıl öncesine şöyle bir yolculuk yapalım. Keyifli seyirler. Bugün zaman yolculuğumuz yaklaşık 30 yıl önceye gidiyor. Atari'lerin efsane olduğu, çocukluğumuzun en büyük hayalleriydi Atari'ler. Atari'ye sahip olmak ve onlarla oyun oynamak. Şimdi o dönemlere gidiyoruz. Televizyonumuzda o zamanlar çok sık gördüğümüz bu karıncalı ekran. Şu an sesini kıstım. Biraz fazla geliyordu. O yüzden sesini kıstım ama ekranı sizlere göstermek istedim. Çocukken bu ekranı çok sık görürdük. Bizim dönemimizdekiler hatırlar. Şu an tabii ki dijital olduğu için artık böyle şeyler görmüyoruz ama bizim zamanımızda biz bu ekranı çok sık görürdük arkadaşlar. Atari kasetlerimiz var. Ben bunları zaman içerisinde toplamıştım. Güzel Atari kasetleri. Birçoğu çalışıyor. Çalışmayan da var içinde maalesef ama çalışıyorlar. Şimdi bu Atari'de takılı bir Atari kasetimiz var. İçerisinde de oyunlar var. Güzel oyunlar var. Şimdi sizlerle beraber bu zaman yolculuğunda, bu retro yolculukta güzel bir döneme gidelim arkadaşlar ve keyifli o anları tekrar hatırlayalım. Şimdi 8. kanalda çalışıyor Atari'miz. Televizyonda daha önce denedim. O yüzden 8. kanala geleyim ve sesini de açayım. Evet, sesini de açtık. Hazır mısınız? Haydi bakalım. Bismillah. Evet, şu an kötü gözüktüğüne bakmayın. Bir kanal düzeltmesiyle onu halledeceğim.
Evet. Şöyle tekrar baştan başlayalım. GameStar 1997 güzel bir zaman yolculuğu. Evet arkadaşlar, efsane ekran, efsane görüntü ve şu efsane sesle beraber sizlerle bu güzel anı, güzel nostalji anını beraber yaşayalım. Sizler de o eski zamanlara şöyle bir yolculuk yapın. Yeni nesilde, yani genç kardeşlerimiz de geçmişte nasıl olduğunu buradan, bu videodan da görebilirler. Tabii ki çok daha fazla video var internette. Biz de bir tane daha şöyle bir hatıra koyalım. Evet arkadaşlar, zaman yolculuğumuz 30 yıl öncesine, yaklaşık 30 yıl öncesine gidiyor ve Atari'nin o müthiş ana ekranıyla sizleri şöyle bir baş başa bırakayım. Gerçekten çok keyifli. Şu ses çok güzeldi. Şimdi videonun kaydında kare hızını düşürdüm arkadaşlar. 24'ü düşürdüm çünkü yüksek kare hızında çok fazla kaymalar oluyordu video görüntüsünde. Şu an televizyonda inanılmaz net gösteriyor, onu söyleyeyim. Yani şu an yayına nasıl yansıyacak ondan çok emin değilim. Ama benim şu an gördüğüm ekran harika gösteriyor. Gerçekten çok güzel. Şöyle bir birinci oyunla Mortal Kombat'la başlayalım arkadaşlar. Ben çok severdim Mortal Kombat'ı. Çok güzel bir oyundu. Şu efsane müzik çok iyiydi. Yani benim favori karakterim Scorpion. Bir an Liu Kang'i mi alsam dedim ama ben Scorpion'cuyum. Hala günümüzde de bütün Mortal Kombat serilerini oynadım ve genelde Scorpion'u severim arkadaşlar. Allah. Şimdi biz de atalım ona. Evet. Tabi bunları oynuyor oynaya biraz tekrar hatırladım o ateş atma falan. Efsane görüntüler ya. Efsane bir olay. Evet. Birazdan Raiden'ı halledeceğiz. Allah, kaçırdık. Hadi oğlum, işte böyle. Neyse ki yayında kaybetmedik arkadaşlar. İlk maçımızı kazandık. Güzeldi. Evet, bu Mortal Kombat. Şöyle kısa kısa geçelim bugün oyunları. Street Fighter'a bakalım. Yine bir döneme damgasını vuran efsane oyunlardandı. O dönemler çok oynadığımız bir oyundu. 96 yılındaymış arkadaşlar, harika. Tabii şu an Mortal Kombat çok daha başarılı bir seri yakaladı. Ama Street Fighter'da gerçekten çok iyiydi. Kimi alalım? Ryu alalım isterseniz. Şu Ryu olması lazım. Yanlış hatırlamıyorsam, yanlış görmüyorsam da. Şu Guile'di herhalde. Şu Ken olması lazım. Chun-Li'ydi galiba bu. Şunlardan biri Blanka mıydı ki acaba? Neyse biz Ryu'yu alalım. Rakip de mi Ryu? Evet, ikisi de Ryu. Ama ikinci oyuncuyu seçmedik tabii. Umarım bilgisayara karşı oynar. 1964 doğumluymuş. <laughs> Orada öyle yazıyordu. Şöyle bir bakalım sadece. Evet, onu bilgisayar oynatıyor çünkü hızlı başladı. Evet, burada yenileceğiz herhalde. Çok fazla oynamadığımız için bunu kaybedeceğiz gibi duruyor. Arkadaş bu bayağı saldırgan bir şey çıktı ya. Evet, ilk dövüşten patates olmak üzereyiz. Maalesef kaybettik. Evet, ikinci round var tabii ki. Abi hiç nefes aldırmıyor bu adam, sürekli saldırıyor. Oğlum savunma yap, bir şey yap. Anlamadım. Hiçbir şey yapamadık. 2-0 kaybettik arkadaşlar. Mortal Kombatçı olduğumuz buradan anlaşılmıştır herhalde. Street Fighter'da hiçbir varlık gösteremedik. Tamam, şöyle yapalım. Karakteri değiştirelim. Şu arkadaşı alalım. Bu arada ikinci kolumuz var. İkinci kolda takıp iki kişi de oynayabiliriz bu Atari'de. Bu Ryu çok sağlam dövüşüyor ya. Hiç, hiç nefes aldırmıyor. Baksanız arkadaş, tekme falan. Bizim özel hareketimiz yok. Aha, bizim de varmış. Nasıl yaptık ki? Şunlara beraber bastık herhalde. Yani şimdi o yıllarda da böyle oynadıysak Street Fighter'ı sevmemiş olmamızın sebebini anlamış oluyoruz. Vay arkadaş, yine kaybettik. Neyse, çok da fazla zorlamayalım. Zaten çocukken de çok fazla oynamazdım Street Fighter'ı. Mortal Kombat'ı daha çok severdim. FIFA Soccer. Bir ona bakalım arkadaşlar. Onu da bir görelim. Evet, Japoncamızın geliştiği dönemlerdi. Tsubasa oynardık. Bu da ona benziyor galiba.
Değil ama Japonca. Tsubasa oynarken hatırlıyorum, şifreleri yazardım arkadaşlar. O zamanlar şifreleri girmemiz için yazardık ve o dönem bayağı bir şöyle Japonca'ya aşina olmuştuk. Şöyle bir oyunu göstereyim istiyorum sadece. Geri pas atamıyor muyuz ya? Geri pas atamadık. Biri şu kayması lazım. Oo, ikisi birden kaydı. Topu da alamadık. Neyse şimdi aldık, kaybettik. Bir pas var, bir şut var arkadaşlar. Çok bir şey beklemeyin. O zamanlar öyleydi. Biz mouse'tan FIFA oynamış adamlarız. Sadece pas ve şut ve yönle, başka bir şey yoktu. Şimdi birazdan şut çekeceğim. Oo, gol attık. <laughs> Güzel. Evet, güzel bir gol attık. Takımımız bayağı iyiymiş ya. Neyse, evet, bunu da şöyle bir görmüş olduk. Bir de NBA'ye bakalım. NBA Jam Tecmo. 93 yılı, vay be. 32 yıl önce. Hadi başlayalım. Evet, herhalde şu sezon öncesi bir, tamam. Takımları hatırlamıyorum ama buradan birini seçelim. Geri gelebiliyor muyuz? Evet, geldik. Central'a bakalım. Ha, Chicago Bulls var, tamam. Chicago Bulls'u alalım ama ha, şimdi rakip seçiyoruz. Tamam. Rakip olarak da Pacers alalım. Michael Jordan'lı Chicago Bulls'la Indiana Pacers. O zaman kim vardı bilmiyorum o takımda. Allah.
Hocam ne yaptık? Sayı mı yedik? Ne oldu? Ben anlamadım ki. Ha, top bizde. Tabii ya. 10 saniyeymiş o zaman. 8 saniye değil mi şimdi? Evet, rebound aldık. Pas ver oğlum. Nerede bizim Jordan ya? Adam şu herhalde. Yok. Şu an evet, bu Jordan herhalde. Yazıyor mu ikisinden? Evet, yazıyor bir şeyler. Bir üçlük deneyelim bakalım. Neyse, girmedi. Oho, smacı yedik. Smith'ten smacı yedik arkadaşlar. Smith smacı gömdü. Grant'mış bu. Oğlum Jordan nerede? Allah Allah. Şöyle bir zenci var. O da ismi Jordan değil. Neyse. Şununla gidelim. Gidemedik ki. Vay arkadaş, bunu da atamadık ya. Bunu oynardım çocukken. Severdim de. Güzel bir oyundu. Ama tabii şimdi kaç sene öncesi biraz hatırlamakta zorluk çekiyoruz. İdare edin arkadaşlar. Bir de Jordan var diye Chicago Bulls'u aldık. Jordan falan yok burada. Ulan bu hadi bu üçlük girseydi be. Bu da girmedi. Adam değiştirme falan yok herhalde. Bu arada NBA'de güncel tabii ki oynuyoruz uzun yıllardır. Şu anki NBA'ye bakınca buralardan gelmiş olması muazzam. Şu arkadaş biraz atletik gibi diyeceğim ama gidemiyor ki. Şuna pas vereyim, boştu ama hemen önünü kapattılar. Bu ne abi? Top dışarıda diyor ya. Hakeme bak. <coughs> Evet, NBA'de böyleymiş. O dönemde. Sıradaki oyuna bakalım. Super Mario F1 Race. Hadi F1 Race oynayalım. Evet, şimdi de şu Formula 1. Bakalım o dönem nasılmış arkadaşlar. Beraber bir F1 Race oynayalım. Oğlum vites yüksel. Ha, düşüyor, tamam. Vitesi de göstermiyor şu an aslında. Ekranda gösterse. Evet. Tabi bu teknik detayları bilmemiz lazım. Allah. İşte o zamanki Formula 1 böyleymiş arkadaşlar. Kaza yaptık ya. Tüh. Yetişmez büyük ihtimalle.
Geçtik. Devam ediyoruz. Güzel. Oo, 394 kilometre hız. 399, 400, Allah. 400'de kaza yaptık. Patladık arkadaşlar. Bomba oldu orası. Bakalım 8 saniyemiz kaldı. Yetişebilecek miyiz? Şu virajı döndükten sonra hadi oğlum yetişirsin. 3, 2, hadi be. Hadi lan. Yetiştik ya. Ay tamam, yetişmişiz. Bir an yetişemedik sandım. Evet, ikinci pistteyiz. Hazır mıyız? Hadi bakalım. Arabamız kırmızı. Schumacher olabiliriz, bilmiyorum. Deneyelim bakalım ne oldu. Yani gidelim neyse. Zaten hızlı da gidiyor. Eski oyunlarda şu yandaki işte çimlerin renginin değişmesi, dağların gelmesi yani görsel olarak birkaç farklı bulut bile bizi heyecanlandırırdı arkadaşlar. Bir şeylerin değiştiğini görmek güzel gelirdi. Şimdiki gibi, şimdi inanılmaz bir grafik detayı var. Şu ankilerde tabii ki çok muazzam güzel ama eskiden şu kadar basit bir değişiklik bile bizde mutluluk yaratırdı. Ben en azından çok keyif alırdım bir şeyler değiştiğinde. Ulan zaman yetmedi be. Neyse, bunu da kaybetmiş olalım. Sıkıntı değil. Bir sonrakine bakalım arkadaşlar. Hyper Olympic Galaxian White Gunman bu silahla oynanan bir oyundu. Hadi silahı takıp oynayalım.